Merhaba arkadaşlar. Bugün Aliş'te geziyoruz. Oğlum yürümeye başladı bugün. Aliş. Aliş. Yavaş oğlum, düşecek. Gel. Tut. Aliş'i bugün memlekete getirdim. Geziyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Köy hayatı. O da köyü çok sevdi. Aliş. Gel oğlum. Bak burada tavuklar var. Gel oğlum.
Yavaş oğlum, düşeceksin yavaş.
Gel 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 gel. Hoppa. <laughs> Hoppa. Bak şimdi tavuklara gidelim oğlum. Aliş, tavuklara gidelim. Hadi gel bak. Hadi bak şimdi tavuklara gidiyoruz seninle. Tavukları çıkaralım. Oğlumu köye getirdim. Köyümü görsün. Ey oğlum, onlar tavuk oğlum bak, gördün mü? Tavuklar çıktı. Aliş. Oğlum bak tavuklar. Aha oğlum burada da var Aliş. Aha oğlum. Bunlar tavuk.
Korkma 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 anneciğim, korkma gel.
Gel gel. <laughs> Tavuk oğlum, tavuk tavuk. Arkadaşlar Aliş tavuklardan korktu, kucağıma aldım o yüzden. Alışkın olmadığı için tavuklardan korktu. Oğlum bunlar bak tavuk, görüyor musun? Ne güzeller. Tavuk, horoz. Yemleniyorlar şu an. Gördün mü Aliş? Bak tavuğa oğlum. Cicik. <laughs> Korkmuyorsun, tavuktan korkuyorsun Aliş. Bak. Yemleniyor oğlum ne güzel. Gördün mü bak. Niye korktun oğlum tavuktan sen? Tavuktan Aliş korktu arkadaşlar. O yüzden kucağıma aldım. <laughs> Kedileri çok seviyor ama tavukları korkuyor tavuklardan. Kediyi çok seviyor ama oğlum. Ya.
Nasıl bakıyor bakıyor.
<laughs> Bak tavuk, horoz. Gördün mü oğlum? Ya. Aliş. Niye korktun sen tavuklardan oğlum? He? Bak ne güzel yemleniyorlar bunlar şu an. Köy tavuğu. Ya. <laughs> Ya oğlum. İyi. Bak. Gördün mü? Hmm.
Oğlum bak kedi. <laughs> Cicik cicik. Hadi sen de cicik yap oğlum. Gel pis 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 pis. Gel. Hadi gel. Hadi eline şöyle cicik yap oğlum. Hadi sen de böyle cicik yap. Aliş. Hay oğlum bak kediye bak. Aliş.
O tavuklara bakıyor hala.
Bak. Hayır kedi ne güzel bak oğlum. Bak.
Bak ondan korkmuyor.
<laughs> Kediyle oynuyor Aliş arkadaşlar.
<laughs> Kuyruğunu çekiyor.
<laughs> Yok yok bak ne güzel.
Ne oldu? Ondan da mı korktun?
<laughs> Kediyi gördün mü oğlum? Bak kedi ne yapıyor? Hareket yapıyor.
O da nasıl kendini sevdirmeye uğraşıyor.
Ya. Hadi bakalım. Aliş. Hadi oğlum cicik de kediye. Bak cicik de oğlum kediye hadi. Pis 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 pis. Evet. Tavuklarımız yumurtlamış. Oğlum şimdi 3 tane de yumurta aldık arkadaşlar. Tavukların yumurtası. Köy tavuğu. Heh. Gördün mü oğlum? Heh. Aliş. Oğlum. Evet arkadaşlar. Aliş tavuklarla alışmaya bakıyor şimdi. İnşallah alışacak. Korkuyordu. Yumurtalarını da aldık tavukların Aliş'le beraber. Kedisi de geldi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.